Süper Adrenalin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber... Aha, internet gidiyor. Aha. Yok böyle bir şey. Git buradan. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyuna başladım çünkü arkadaşlar ilk videomu çektim, bir tane sorun oluştu gene. Ya internet yok olamaz ya. İnterneti dibinde sayılırım. Al sana, al sana. Neyse devam ediyoruz. Hiç yüküm yok. Hiç yüküm yok. Süper. Hiç. Onun ultisi boş boşuna oluyor yani Edgar'ın. O yüzden. Ha bu arada ben söylemedim. Direkt videoya girdik ya. Arkadaşlar e, şey seri e, seriye devam ediyoruz. Seri konumuz bu sefer Pam. Tek Pam'le oynayacağız. Devam ediyoruz da. Aferin, bu da iyi çıktı. Aha. Hadi ya. Olamaz. Kim kazandı? Ah be, bizimki. Hatta beni öldürdü. Kazanamadı. İyi ki de kazanamadı. Boş verin. Ama neyse, o da bir, onun da bir isteği vardı tabii ki de. Neyse boş verin. Hadi devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bugün tek bir karakterle oynayacağız. O da Pam. Kasına bak, kasına. Lan sen kızsın. Bu kadar kasın neden var? Hadi birinci olalım. Bu ne ya? Bu ne ya? Biz niye ikinci, üçüncüyüz hatta ya? Bu ne ama ya, böyle olmaz ki. Aa bak Rico. Hatta A F K Rico. Rico güzel. Aa dur. Lan dur. Rico var ya, adam. Adam kazandı saydım ha. Sandım daha doğrusu. <gasps> Abo. Aha aha. Şöyle bir yükümüzü alalım da yoksa yani Rico'ya yeniliyordum ya. Al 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 al. Şöyle bir yapayım. Tamam. Yes be. Ya. Yok böyle bir şey ya. Neyse hadi hızla devam tekrar oyuna. Yok böyle bir şey arkadaşlar ya. Kimseye karışmayacağım, ilk başta yük alacağım. Şöyle dipten bir girelim. Aa vuramıyorum. Seni bir alalım şöyle.
Tamam, vurdum onu biraz. Sen bir öldün çık. Hatta azıcık canı kaldı, ölmüyor ha. Hele şükür ya. Orada yük ver almayacağım. Boş verin onu. Ah hayır. Hayır. Tamam iyi. Aa, orada bir tane Jessie'yi gördük. Şunları bir alabilsem. Ya bu kadar ya. Bir numarasın. Artı on verdi. Artı on verdi değil mi? Artı on kupa aldık. Hadi bakalım devam. Devam ki. Hadi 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 hızlı hızlı hızlı. Şurada kim vardı? Daryl mı vardı? Neyse ya boş verin, zaten Daryl'dan korkulur. Korkulur yalnız Daryl. Aha Daryl geliyor. Daryl gelme bak, gülücük de atıyor artist. Gel gel. Gel gel. Beni uzaktan almaya çalışan Daryl ya. Ya. Daryl'a da yazık ama. Daryl'a da yazık. Ama Brawl Stars'ta acıma diye bir şey duymadım ben. Bak o da bana acımıyor. Dalıyor ama işte. Kim kime acımıyor be. Oradakini gene almayacağım. Bir önceki turda almadım. Nasip değilmiş. Diyelim. <laughs> Ay vallahi. Şurada birisi var mı? Arkadaşlar kimse yok. Aa hesaplaşma dedi. Allah Allah. Neredesin kardeş? Bak sana yerimi de belli ediyorum. Oo. Ama alırız. Alamayız, alırız yani herhalde. Aldık. <laughs> Ya Pam'in gücü ya. Pam'in gücü ana kucağı. Pam'in gücü. Pam'in gücü adına. üç maç kazan bitti. Tamam tekrar oyna. Tekrar birinci olduk. Bir tane daha birinci olursak uf çok kupamız oluyor. otuz oluyor. üç tane oynamıştık değil mi? üç tane oynadık herhalde. üç tane oynadıysak otuz olur. Sen bir gel buraya. Ha, Jackie gitmiş. Hayır. Bak gene gidiyor. Yok böyle bir şey dedirtiyor. Sen kimsin onu alıyorsun ha? Oo.
Ya da ultisini kullanmadan gitti. Yazık ya vallahi ya. Ona da yazık. Ona da. Neyse hadi biz kendimize bakalım. Şöyle vuralım vuralım. Tamam devam. Oo yine de iyi yerlere atıyor. Ya <laughs> otomatiğe bastı yazık ya. Aa sevindi. Kardeş neyine seviniyorsun? Allah Allah sevindi ya. Çok garip ya. Neyine seviniyorsun ya? Abo. Kaç yüklük? Yedi yüklük bul. Şimdi yanına gidersen beni yerle bir eder zaten. Kaçmayı istedi. Bakalım. Alırız. Aldık. Hadi gel. Tam tam. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Şöyle bir tane koyalım da. Git başımdan. Git başımdan. Git başımdan. Git başımdan. Hadi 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 hadi. Tamam tekrar oyna. Of. Bir motor geçmiş buradan var ya. Var ya of. Nasıl gazlıydı. Hızlıydı, gazlaydı. Gazlaydı ne ya? Gel gel korkma gel gel. Oo. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Ya pemiz biz, pem pem. Pem ölmez, bu savaş bitmez. Yazık bro da yazık. Bro da yazık. O da bir insan sonuçta, bot değilse. Bak şu bula gıcık kaptım. Bul. Abo benim bu kadar canım mı var? Canım çok azalmış. Ben daha farkında değilim. Hayır hayır hayır. Bana vurma artık. Şöyle bir koyayım da yoksa öleceğim. Hadi bir hesaplaşma olmadı ya. Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Seni bir şöyle alalım.
Tamam, şunları da alın. Neredesin? Şurada mısın? Yoksa şurada mı? Şurada mısın? Yoksa burada mı? Abo! Sen ne ara geldin? Ya sen nasıl benim sağlık kitimi öldürürsün? Sen kimsin? Hadi bakalım. Devam ki. İleriye alayım biraz. Biraz önce çok güzel bir şey olmuştu. Üç kişiyi mi iki kişiyi mi ne nasıl öldürdüm görmeliyiz arkadaşlar. Duydur, durdurmuşum ya. Ha yok böyle bir şey. Şurada birisi var. Carl var. Aynen biliyordum. Carl bir onu almayı denesin. Sen kimsin, Tik almaya çalışıyorsun? Pardon, Tik sana vurmayacak. Tik bana ihanet etti. Tik bana ihanet etti. Tik nasıl bana ihanet eder? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Hızla. Çok yüküm var ama arada kaldım. Yani hem güçlüyüm hem güçsüzüm şu an. Of. Çek çek sen içine çek. Şöyle bir atalım. Ya gel gel vur vur. Biraz can alalım. Şimdi sen bir git. Bir git. Yes. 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 Devam. sekiz bin puan iyileşmiş. Ben de sekiz bin mi seksen bin mi öyle bir şey. Ben de vursun yani hasar ver sanıyorum ya. Yok böyle bir şey ya. O zaman biz canımızı azaltalım iyice bir. Of. O benim canımı çok azalttı. Şöyle gel gel gel. Tam canımız iyi azaldı, şimdi dolacak. Ve o görevi yapmış olacağız. Of of. Çok canım azaltıyor şu ya. Of çok feci. Hayır bak ultimi de şey yaptı. Hayır. Hayır sakın. Of ölüyordum. Ölüyordum, çok iyi.
Gel gel sen gel. Korkma. Ya Tara'ya bak be. Tara'ya bak be. Helal olsun be. Tam tekrar oyna demeyelim artık. Uf, altmış kupa mı? altmış kupa mı? beş yüz seksen sekiz mi? Bu ne? Art altmış. Arkadaşlar sekiz bit geliyor. sekiz bit. sekiz bit geliyor. Hatta biz bir sekiz biti getirelim. Ve arkadaşlar bir kupa alırsam sekiz bit geliyor. Bir kupa. Bakın bir kupa, bir kupa, bir kupa. Hadi alalım şu bir kupayı ve geçelim. Konu sekiz, sekiz bit değil, ben ikide bir sekiz bit diyormuşum arkadaşlar. Neyse biz Pam'le oynayalım. Bu arada hep Pam'le oynayalım gerçekten. Savaş gününden bakarız birazdan. Ya ben iki saattir sekiz bit sekiz bit diyorum ya. sekiz bit şu an konumuz değil. Vallahi benim öyle bir aklım sekiz bite gitti ki. sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit. Şöyle bir. Al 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 al. Neyse öldük. Aa. Ay, kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Yes. Yes. Aa. Aa, hiç vuramıyoruz. Aa, vuramıyoruz. Oh my god. Şunu bir alalım da. Şöyle bir. Şöyle koyayım bir. Of of of. Çok heyecanlı. Sen bir git aynen. Şu Edgar'dan korkulur. Tam Edgar'ı öldürdüm. Şöyle bir koyayım oraya. Şöyle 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 şöyle. Of of, kırk yediye indirdik. kırk üç hatta. kırk üç oldu. Onlarda dört var, bizde üç. Tamam. Fark çok az. Şurada var bir tane. Aha, almaya çalıştı, alamadı. Of, çok feci dayak yedim biraz önce.
Şurayı almaya çalışacak, aldı. Yes, onu da aldım. Tamam. Tam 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 gerginlik yok. Of of, beni de öldürdüler. Çok feci gidiyoruz ha. Hayır hayır hayır, sakın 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 sakın. Yes. Ve kazanıyor. Kazanmıyoruz. Kazanmıyoruz. Durun, kazanmıyoruz. Kazanmıyoruz. Ne kazanması, kazanmıyoruz. Kazanıyoruz sandım bir an ya. Ya yok böyle bir şey ya. Bu ne be? Bu ne? Burada bir oynayalım bakalım. Bu neymiş be? Aa, bu ne? Uf arkadaşlar şuna bakın. Şöyle bir geçeyim de ben. Hadi hadi hadi. Kaçıncı oldum? Oo, çok kötü. Çok kötü. Kaçıncı oldum? İki, ikiye kupa geldi. Gene dokuz. Gene beş bin dokuz yüz doksan dokuz. Hadi. Hadi bir kupa alsam bile yeter. Bir kupa. Ama gene konumuz şey değil. Şöyle ben arkaya çekileyim. Tamam. Hiç vurmadım. Bakayım kaçıncıyım. Hiç vurmadım. Of, eksi bir yedik. Of of of. Çok heyecanlı geçiyor. Hadi. Hadi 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 hadi. Şöyle en kenara çekileyim ben. Hadi vur vur. Kaçıncı oldum? Sıfır kişi kaldı. Kaçıncı oldum? Dört. Ve şükürler olsun. Şükürler olsun. Bitiyor. Hadi bölümümüzün de sonuna gelelim. altı bin dört küp olduk. Yeni savaşçı açıldı. Şimdi YouTube Studio ekranımızda çekelim. Ve size bay bay diyelim. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum. Hatta dur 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 dur. Dur sekiz bir açalım. Ya da diğer videoda eğlencesi kalsın. Hadi bay bay.